Hepsi Uygun takipçileri, bugün size güzel bir çekim yapacağım. Çok güzel bir ürün tanıtacağım. Ve bu üründen altı tane geldi. beş bin beş yüz lümen. Yanlış anlamadınız. beş bin beş yüz lümen ışık gücüne sahip bir sis farı. Şu paketini açtık. Ürünü şöyle bir göstereyim ilk önce size. Çok güzel bir merceği var. Her yeri demir. Yani bir tanesi yarım kilo rahat gelir. Her yeri demir, su, toz kesinlikle girmez. beş bin beş yüz lümen. beş bin beş yüz lümen. Bunun ışık gücünü, ışık yansımasını da size göstereceğim. Şöyle bir yakayım isterseniz. İlk önce yani beyaz ışığı yaktım. Ama çok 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 keskin bir ürün. Bir ekrana, yani kameraya şöyle vursam ama kör olur musunuz? Bir de sarısını yakalım. Bir öyle görün isterseniz. Evet. Bu da sarısı. Dilerseniz aynı anda beyazı da yakabiliriz. Dilerseniz beyazı söküp sarıyı çalıştırabiliriz. beş bin beş yüz lümen. Yanlış anlamadınız. beş bin beş yüz lümen. Bunu da şöyle ekrana vereyim. Bir de karşıda yansımasını görelim. Bu sarı olan. Bir de beyazı yakalım. Bu da beyazı. Dilersek ikisini bir aynı anda açabiliriz. Şu an sarı ve beyaz. Mesela beyaz, sarı, beyaz, sarı, beyaz, sarı. Ee, sadece sarı, beyaz, sarı, beyaz, sarı, beyaz, sarı. Bu şu an ikisi bir çalıştığını gösteriyor. Şöyle yaptık mı? Sadece sarı yanıyor. Böyle de sadece beyaz yanıyor. Bir de bunun dışarıda hani etkisi ve menzilini ölçmek istiyorum size. Dilerseniz şöyle şöyle sarı renk ışığın gücü. Dilersek bir de beyazı deneyelim.
Bu da beyaz sisimiz. Bu sadece bir sisin gösterdiği çap. İsterseniz bir de şu tarafa vuralım. Bir de sarıyı açayım. Bu sadece sarı. Yani menzil çok çok yüksek ileriyi gösteriyor. Bu da sarı ve beyazın menzili. Aynı anda çalıştırdığımız anda. Bir de şöyle karşıya vurayım. Şöyle. Hepsi uygun takipçileri. Yine bugün bir çekimin sonuna geldik. Size bu sisi anlatabildiysem ne mutlu bana. beş bin beş yüz lümen. beş bin beş yüz lümen. Takipte kalmayı unutmuyoruz. Şöyle döndüreyim size bu ürünü. beş bin beş yüz lümen. İyi seyirler diliyorum. Takipten ayrılmayın.